İlk ikiden biriyim 53 senesinde ama esasında ben kendimi hep ilk AFS'li olarak tanıtırım. Çünkü Amerika'ya ilk ayak basan benim. Çok enteresan bir şekilde Can'ın Amerika uçağını kaçırmasından sonra. Can da hep bu espriyi kabul ederdi. Allah rahmet eylesin. 70. sene dedim çünkü Türk AFS'sinin ilk duyuluşu 1951 senesinde bir hocamızın, Robert Kolej'de o sırada biz talebeydik, hocamızın ayağa kalkıp bu programı ilan etmesiyle başlar. Şimdi daha sonra söyleyeceğim bir sözü belki şimdi söylemek istiyorum. Çünkü genç arkadaşların gitgide çoğaldıklarını görüyorum. Belki birçoğunuz beni ilk defa görüyorsunuz, ismimi duyuyorsunuz ama şu bir gerçektir. Siz hepiniz ya benim seçtiğim, ki bunlardan iki tanesini şu anda görüyorum, Bilgin Kaftanoğlu ve Saygın Gürpınar, ya da benim seçtiklerimin seçtiği ya da benim seçtiklerimin seçtiğinin seçtiğinin seçtiği olarak ta size kadar uzanır. Onun için hepinizle benim bir bağlantım var. Daha doğrusu bizim demem lazım. Çünkü bağlantının en başında rahmetli da hep beraberdik. Çok iyi bir uyum içinde Amerika'dan döndükten sonra AFS'i Türkiye'de yaşatmaya başlayan ve ta bugünlere kadar uzatan bizleriz. Çok enteresan gelişmeler olmuştur. 1953'ler vardır, 54'ler yoktur. Çünkü biz Amerika'dayken o sırada biz Amerika'ya göndermiş olan hocamız Böğenoğlu'nun ayrılmasıyla bir boşluk hasıl oldu. Ama döndüğümüz zaman dönerken Steven Galati bize bir görev verdi. Siz AFS'i tekrar canlandırın ve başlayın diye ve 55'lerle beraber başladık. İlk gönderdiğimiz kafile 55'ler 9 kişi Robert College'den de ve bizim bu arada döndüğümüz zaman yapmak istediğimiz şeylerden biri o zamanki sosyal şartlar içinde herkesin imkansız dediği kızları da programa katmak oldu. Bugünkü gençler bunun ne demek olduğunu pek kavrayamazlar, bekleyemeyiz de. Fakat o zamanki sosyal şeyler de hakikaten çok zordu. Ama biz Can'la beraber biz bu işi baş koyduk ve o sırada Robert College'ın orta kısmının headmaster'ı ve ileri gelen bir hocasıyla beraber onları önce şey yaptık, onlara tanıtım yaptık. Onlar dediler ki biraz sonra, valla bu programı biz daha gireriz.
Çok iyi de elemanlarımız var. Yani adaylarımız var size. Ama biz ebeveynlerle direkt konuşmayız. Gelin ebeveynlere programı siz satın dediler. Bu da yani korkunç bir yüktü. O ebeveynlerin bakışları altında 2 saat programı tanıttık. Kızlarının bir sene Amerika'da nasıl kalacaklarını belirttik ve zannediyorum en sonunda hakikaten başarılı olduk. Çünkü mektebin gösterdiği adayların hepsinin aileleri programa girmeyi kabul ettiler. O günkü sosyal şartları altında bunun ne demek olduğunu çok zor anlatabileceğim. Böylece AFS'in tarihine de girmiş olduk ve ilk senelerdeki gelişmeleri şöyle özetleyebiliriz. İlk sene Robert Kolej'den yalnız bu 9 kişiyi göndermiştik. Ondan sonra 56 senesine girerken diğer İngilizce tabii çok önemli gibi o zaman. Diğer yabancı dil İngilizce ile eğitim yapan okullara genişlettik. Fakat ve gene 56'lılardan o sırada çok Türk eğitim tarihinin çok iyi eğitimcilerinden biri olan Adnan Hanım'ın kendi gayretiyle Atatürk'ü o zaman deneyimli olan, Lisesi olan Atatürk Lisesi ilk resmi lise olarak, yani özel değil resmi lise olarak programa katıldı ve böylece halka giderek büyümeye başladı. Bu arada bir çeşitli şeylerde de genişlemeye başladık. Bu arada bir adını anmak istediğim birisi de Ayşe Alpar Yarsuvat'tır. Daha sonra da çok vakfa ve derneğe hizmetleri olmuştur. Kendisi sırf kendi gayretinden gene bir resmi lise olarak İstanbul Kız Lisesi'nin 56'da programa katılmasını, pardon 57'de programa katılmasına sebep olmuştur. Bu arada bir diğer büyük gelişme de Emin Hekimgil'in, yani biz 52 senesinde Amerika'ya, New York'a gittiğimiz zaman New York ateşesi olan Emin Hekimgil'in, onun da ismini almak isterim, Türkiye'ye dönüp Dış İlişkiler Müdürü olması Maarif Vekaletinde Türk İşleri Dış İlişkiler Müdürü olmasına başladı. Kendisi programın Anadolu'ya yayılması için bize her türlü kolaylığı gösterdiği gibi bizi de devamlı olarak buna itmiştir. Ve böylece 1960'lara geldiğimiz zaman 100-200 kişilik kafileleri Amerika'ya göndermeye başladık. Böylece de bu şey bayrak elden ele giderek genişledi.
<clears throat> Ben ayrıldıktan sonra da 1958'de, 57'de bayrağı yavaş yavaş diğer arkadaşlara vermeye başlamıştım. Can 56'da tıbbiye girdiği için programdan, yani aktiften çekilmişti ve ondan sonra da herkes gene gördüğünüz gibi çeşitli badireler atlatmamıza rağmen bugüne kadar geldik. Çok teşekkür ederim Aysun.